Ben sevilmeyi hak ediyorum. Ben kendimi sevmeyi hak ediyorum. Olduğum kişiyi çok seviyorum. Ben varım. Var olmaya hakkım var. İyi ki varım. İyi ki buradayım. Ben değerliyim ve değer görmeyi hak ediyorum. Her şeyin en iyisini, en güzelini hak ediyorum. Öz sevgim yüksek ve etrafımda da öz sevgisi yüksek insanlar var. Seviliyorum ve sevildiğimi hissediyorum. Kendime değer veriyorum ve her koşulda bunu hatırlıyorum. Kendi değerimin farkındayım. Kendimi radikal bir sevgiyle seviyorum. Kendimi her gün yeniden sevmeyi seçiyorum. Kendimi her koşulda daima sevmeye hazırım. Hatalarımı ve yanlışlarımı da seviyorum. Ben kendimi seçiyorum ve kendim için var oluyorum. Kendimi olduğum halimle kabul ediyorum. Şu an olduğum halimle yeterli ve değerliyim. Mükemmel olmak zorunda değilim, bunun farkındayım. Kendimle gurur duyuyorum ve başardığım her şeyi takdir ediyorum. Geçmişimi olduğu gibi kabul ediyorum. Elimden geleni yaptığımı biliyorum. Kendimi onaylıyorum. Onaylanmak zorunda hissetmiyorum. Ben ihtiyaç duyduğum koşulsuz sevgiyi kendi kendime verebilirim. Kendimi çok sevebilir ve bu sevgiyle iyileşebilirim. Her geçen gün kendimi daha çok seviyorum. Kendimi sevdikçe güzelleşiyorum. Sevgi doluyum ve sevgi dolu insanlarlayım. Sevilmek için ekstra bir çaba sarf etmeme gerek yok. Sadece var olduğum için koşulsuz bir sevgiyi hak ediyorum. Kendimi güvende ve dengede hissediyorum. Merkezimdeyim. Yaşamayı seviyorum ve her anımdan keyif alıyorum. Otantik benliğimi kolayca ifade edebilirim. Kendim olmak benim için çok kolay. Bugüne kadar yaşamış olduğum her şeye ve hayatıma giren herkese bana kattıkları için teşekkür ederim. Beni ben yapan her şeye sonsuz şükürler olsun.